Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni görüntülerini sizler için bir araya topladım. Muhteşem oyuncuların birbirinden güzel fotolarını sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Demet Özdemir ve Can Yaman çifti herkes tarafından çok beğeniliyor arkadaşlar ve onları yeni bir projede yeniden bir arada görmek istiyoruz. Bakalım ileride neler olacak. Şimdilik ise benden bu kadar. Kanalımı takipte kalın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.